Anne hadi ama daha gelmedik mi?
Bak yavrum az kaldı. Birazdan göreceğiz. Manzarası o kadar güzel ki anlatamam. Denizi göreceğiz, kuşları, hatta belki bir gemi bile göreceğiz. Buranın limonatası çok güzel oğlum. Limonata içelim mi?
Evet anne, Limonata istiyorum.
Tamam. Tamam. Hava da bugün çok güzel. Manzaramız Eyüpsultan. Gözlerimizin önünde serili. Oğlum neden manzaraya bakmıyorsun? Bak deniz, kuşlar çok güzel.
Bakmıyorum çünkü benim en güzel manzaram annem.
İlk ve en güzel manzaramız olan yüzünde mutluluğu, sevgiyi, sevinci, tüm duyguları yaşadığımız annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.